Hikmet Tuğsuz'un Survivor hayatı bitti. Peki ama gerçekten hapse atılacağı için mi Türkiye'ye dönüyor? Hikmet neden Survivor'ı bırakmak zorunda kaldı? Tam finale bu kadar az kalmışken bir telefonla Survivor hayatını bitirerek Türkiye'ye dönüyor. Peki gerçekten yakalama kararı çıktığı için mi? Hikmet tutuklanacağı için mi Türkiye'ye döndü? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezonun gerçekten en tartışmalı ismi net bir şekilde Hikmet'tir. Asena eğlenirken yaptıkları, Batuhan'la girdiği kargaşa, mesela Volkan'la ettiği kavgalar derken gerçekten adından en çok söz ettiren isim Hikmet Tuğsuz oldu. Kimilerine göre bu sezonun neşe kaynağı ve hareket kaynağıydı. Kimilerine göre ise kesinlikle TV8 ekranlarını açmalarını bile engel olan, gerçekten nefret ettikleri bir insandı. Fakat iyisiyle kötüsüyle Survivor'dan bir Hikmet Tuğsuz geçti. Bundan tam 2 ay önce Hikmet Tuğsuz'la ilgili bir haber paylaşmıştım. Bunu tüm yerel haber siteleri, hatta bazı canlı yayın kanallarında bile Hikmet Tuğsuz'un bazı karıştığı olaylar yüzünden hapse atılacağı, hakkında yakalama kararı çıkartılacağı ve bu yüzden Survivor'dan diskalifiye edilebileceğini söylediğimde oldukça fazla linç edilmiştim. Ve bazı Survivor kanalları beni yalancılıkla, iftirayla suçlamış, hatta dava bile açacaklarını söylemişlerdi. Fakat benden sonra ATV, Kanal D ve Show TV haber siteleri de bu durumu paylaşmışlardı. Survivor'ın meşhur yarışmacısı acaba tutuklanacak mı diye. Bazı darp olayları, bazı dolandırıcılık olaylarına adı karıştı. Kesin hapse atılacak, yakalama kararı çıkartılacak diye ana kanallar bile haberler yapmıştı. Şimdi bu kadar haberin üstüne Hikmet'in Survivor'ı bırakması, bu haberler acaba doğru muydu sorusunu akıllara getirse de sunucu Murat Ceylan bunun bir ailesel durum olduğunu, özel bir durum olduğu için kendilerine bile müdahale etmediklerini ve Hikmet'in çekilmesine izin verdiklerini söyledi. Yani net bir şekilde Murat Ceylan bile ne olduğunu tam olarak bilmiyormuş dediğine göre. Bu yüzden kesinlikle direkt bu olay diyemeyiz. Fakat umarım ailesinde ölüm kalım gibi çok kötü bir durum ya da sağlık sıkıntıları yoktur. Umarım halledilebilecek bir şeydir. Çünkü bana göre Hikmet bu sezonun bazı yönleriyle kızsam da bir neşe kaynağıydı. Hareket getirdi en azından Survivor'a. Arkadaşım sen Hikmet'i seviyor muydun yoksa gitmesini isteyenlerden miydin? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.